Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte bol sebzeli nefis bir yaz makarnası hazırlayacağız. Tarifimizde bol sebze kullanacağız. Makarna miktarını daha az tutarak hem sağlıklı hem bol sebzeli nefis bir yaz makarnası olacak. Makarnamız için ilk önce 2,5 su bardağı, bakın küçük olan makarnalardan tercih ettim. Makarna kullanıyorum. 2,5 su bardağı makarna yeterli. 2 adet büyük yeşil biber, 1 adet kırmızı biber, 1 patlıcan, 1 kabak, 2 adet domates kullanıyorum. Bütün sebzeleri doğramak ile işe başlıyorum. Ve bir baş soğan, 4 diş de sarımsak kullanıyorum. 4 diş sarımsağı olabildiğince küçük doğrayıp bakın hazırlıyorum. Sarımsaklarımız hazır. Bir adet orta boy soğanı da küçük küçük doğruyorum. İçinde soğanın bilinmesini istemiyorum makarnada. Olabildiğince ince doğrayalım. Soğanımız da hazır. Patlıcan ve kabağını hazırlıyorum. Sap kısımlarını kesip alaca soyuyorum patlıcanın. Patlıcanı soyduktan sonra kabağın sadece kök kısımlarını kesiyorum. Kabukları ile birlikte kullanacağım. İlk önce patlıcanımı küp küp doğruyorum. Patlıcanlarımız da hazır. Boyutunu bakın görüyorsunuz. Küp küp doğradım. Çok çabucak da pişecek bu şekilde. Patlıcanlar hazır. Kabakları da aynı, kabağımızı da aynı boyutta hazırlıyorum. Bir patlıcan, bir kabak makarnamız için yeterli. Kabakları da doğrayıp hazırladım. Onu da aynı boyutta. Evet, kabağımız da bu şekilde hazır. Şimdi 2 yeşil biber, 1 kırmızı biber kullanıyorum. Biberlerin de içlerini temizleyip doğruyorum. Kırmızı ve yeşil biberimiz de hazır. 2 adet domatesin de kabuklarını soyup küp doğruyorum. Bunu da aynı şekilde hazırlıyorum. Bütün sebzelerimizi hazırladıktan sonra artık pişirme işlemine geçeceğiz. O akşama gelirim dedi, 5 falan olur dedi de. Evet, domatesi de doğradım. Gördüğünüz gibi artık bütün sebzelerimiz hazır.
Malzemelerin hepsini hazırladım. 2,5 su bardağı makarnam, kabak, patlıcan, domates, sarımsak, soğan, biberler hepsi hazır. Hemen pişirme işlemine geçiyorum. Yaz makarnası için tencereye yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Üzerine doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. Soğanlar hafif diriliğini kaybedinceye kadar zeytinyağında kavuruyorum. Soğanlar bakın hafif diriliğini kaybetti, yumuşamaya başladı. Bu aşamada doğramış olduğum 2 büyük yeşil biberi ekliyorum. 1 büyük kırmızı biber ekliyorum. Birlikte 1-2 dakika kavuruyorum. 1-2 dakika biberler ile birlikte kavurdum. Şimdi bu aşamada içine bir tepeleme yemek kaşığı karışık salça ilave ediyorum. Salça ile birlikte de sarımsakları ekliyorum ve kavuruyorum. Salçanın çiğ kokusu çıkıncaya kadar. Daha sonra diğer sebzeleri ekleyeceğim. Kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavurdum. Şimdi içine doğramış olduğum patlıcanı ekliyorum. Kabağı ilave ediyorum. Birlikte şöyle 1-2 çeviriyorum. 1-2 dakika bu şekilde kavuruyorum. Lezzetlenmesi için sebzelerin bakın bol sebzeli oluyor. 1-2 dakika patlıcan ve kabağı da güzelce kavurdum. Şimdi içine doğramış olduğum domatesini ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bu tencerenin kapağını kapatıyorum ve domates yumuşayıncaya kadar bir miktar 5-10 dakika diyebilirim. Dakika tutup haber vereceğim. Pişiriyorum. Bakın ara ara karıştırarak biraz yumuşayıncaya kadar, özleşinceye kadar pişiriyorum. Tekrar kapatıyorum. Yaklaşık 10 dakika pişecek. Evet, bakın 10 dakika kapak kapalı bir şekilde domates ile pişirdim. Sebzeler de yumuşadı. Artık makarnasını ekleme zamanı. Bu aşamada buraya ilk önce 2,5 su bardağı makarnayı ekliyorum. Böyle Makarnanın üzerine 1 su bardağı dondurulmuş mısır ilave ediyorum. Tuzunu ekliyorum. 2 tatlı kaşığı tuz. Şöyle bakın, 1 tatlı kaşığı kuru reyhan, 1 tatlı kaşığı kuru reyhanı şöyle ufalayarak ilave ediyorum. Ve 1 çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Tekrar son olarak karıştırıyorum. Şimdi üzerine sıcak suyunu ekliyorum. Sizler için suyunu ölçerek ekliyorum. Su miktarını tabii ki paylaşacağım. Böyle üzerini biraz geçmesi gerekiyor. Gerekirse tekrar eklerim fakat bu su yeterli gelecektir. 4 su bardağı su ile yaz makarnasını artık pişiriyorum. Sebzesi bol, makarnası az olacak. Kısık ateşte kapak kapalı bir şekilde pişiriyorum. Evet, bakın çok güzel makarnamız pişiyor. Şöyle bir kontrol ediyorum. Pişinceye kadar pişiriyorum. Çektiğinde kontrol edebilirsiniz. Çok sert ise eğer bir miktar sıcak su ekleyebilirsiniz. Bazı makarnalar biraz daha fazla su çekebiliyor. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişiyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Gayet güzel pişmiş. Çok az suyu var. Hafif bu şekilde sulu bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaz makarnamız hazır. 5 su bardağı su ile pişirdim. Şimdi artık servis yapıyorum. Evet, ocağın altını kapattım. Makarnadan servis tabağına şöyle alıyorum. Soslu soslu, bol sebzeli nefis bir makarna oldu. Evet, şöyle hemen sizlere küçük bir de domatesli yapacağım. Evet arkadaşlar, bakın bugün sizler ile birlikte nefis bir yaz makarnası hazırladık. İçi bol sebzeli, zeytinyağlı, domatesi, patlıcanı, kabağı, biberi ile enfes bir tarif. Mutlaka denemenizi öneririm bu güzel lezzeti. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.